Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. 13.000 kupa oldum arkadaşlar. 13.000. Ve Stu'yu da aldım. Arkadaşlar. Kulübümüze gelebilirsiniz. Selam, ben sana yok. Tamam. Eğer bu kişi beni tanıyorsa hoş geldin kulübümüze. Azur da beni tanıyorsa o da hoş geldi. Ne oynasa? Savaş topu oynayalım. Oha. Edgar gibi oldu her taraf. Arkadaşlar ben ilk aldığımda Brawl Pass zaten karakter çıkarsa verecektim. 100 ve 75 vardı. Onları verecektim karakter çıkarsa arkadaşlar. Karakter çıkmadı, ben de buna verdim. Öldü bizim adam. Ölmedi. Ha, öldü. Uy, ucunda kaldı. Abi bana top atmasanıza. Bakın arkadaşlar. Şey, nasıl desem. Ya yani kulübünüze katılmak isteyenler, vs atmak isteyenler, seninle vs atmak istiyorum, seni tanıyorum yazsınlar. Tamam mı? Ben vs atarım. Abi karakter çok efsane. Bayağı vuruyor karakter.
If only I could feel your pain.
<laughs> Konuşması ama çok korkunç gibi. Ya. Ay.
Ya arkadaşlar, bir de bu karakter hileliye benziyor, bakın. Bakın bakın, ben şuradayım ya. Adam şuradan bana sıkabiliyor. Aha, gol geldi. Bir de ultisi var. Tamam. İşimiz bitti. Hayır. Ya. Ya. Neyse. Of ya, çok güzel. Kaç gündür, bir haftadır, iki haftadır bunu bekliyordum. Sonunda geldi be. Bakın arkadaşlar, bir de benim en istediğim karakter, bakın şu. Nerede var? Gizemlilerden en istediğim, bakın. Gizemlilerden en istediğim bu. Destansılardan bu. Efsanevilerden bu. Kromatiklerden de bu. Arkadaşlar. Ya da Lou. İkisinden biri. Arkadaşlar. Ha bir de bakın. Bu ne ya? En fazla mücadele zaferi. 3 mü? Neyse. En yüksek solo rütbe. En yüksek takım rütbesi. Bu da herhalde şey, yeni gelen şu güç ligi. Arkadaşlar. İnşallah güç ligi yarın gelir de şey olur. Star Point kasarım. Mega kutu açarım. Hiç mega kutuyu sizlerle açsaydım. Direkt açıverdim. Karakter çıkmayacağı için. Dur. Ha, tamam. Bakın arkadaşlar. 20 olalım. Efsane bir video gelecek. Bakın, yemin ederim ki efsane bir video gelecek. Bakın lütfen bakın. Bakın atın. Bakın beğenmezseniz aboneliğimden çıkın. Tamam mı? Bakın çok güzel bir video. Hatta 3 mü 2 mi şey gelecek video o gün. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.